Şöyle bir tabaklara göz gezdir.
Bu 5 mi aldı?
Bunu da gör istedim.
Burada mümkün değil bunun 5 alması. Bu kimin bilmiyorum, kabarması çok güzel.
Seda'nın.
Pişmesi çok güzel. Sen kocana canım kapalı kapılar ardında hesabını sor. Bu sana özellikle bir karezi var. Bakar mısın? Niye böyle oldu bilmiyorum. Bu beyaz. Bunun pişmesi güzel. Şu ikisi arasında seçim yapılabilirdi. Bakmama gerek yok. Görünüyor.
Peki o zaman gel çarka gidelim.
Ah, çarka gidelim.
Şimdi Nurcanların tabağından Berin ablanın saçı çıktı.
Dur bakalım. Dağılımı nasıl olacak? Şöyle. Ay! Ay bu şaka mı? Gerçek mi? Bana mı denk gelir? Ben çok hassasım. Ama yani maalesef arkadaşlar kıl.
Ama bir şey diyeceğim, bu benim ya da senin saçın olabilir.
Benim saçım olamaz. Ben yapılırken, yoğrulurken uzak durdum. Sen? Kim sarışın burada?
Ben değil, ben.
Sarı bir saç çıktı. Yani özür dileyerek söylüyorum.
Tadım esnasında sana denk geldi. Gerçekten çok çok özür dilerim. Tekrar tekrar.
Ben de yani istemem de şu an bulunduğum şeyden ötürü kız benden nefret edecek. Ama benlik bir durum var mı? Yok.
Çarkı sen çeviriyorsun. Bakalım Nurcanlara kaç puan ceza uygulanacak?
Çeviriyor muyum? Ve hadi bakalım.
<gasps> En yükseği -3.
Aa! En büyüğü -3.
Evet, Mutfak Bahane'de ilk defa bu kadar yüksek bir ceza puanı uyguluyoruz. Artık günün kazananı kim? Kimler elenecek, neler yaşanacak, hangi kararlar verilecek hepsi yarın. Yarın sürprizlerle doluyuz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.